NASA, Güneş'te beş Ağustos ve yedi Ağustos tarihlerinde peş peşe iki kez şiddetli patlama yaşandığını açıkladı. Patlamanın etkileri dünyada hissedildi. Yaşamı mümkün kılan enerjiyi bize sağlayan yıldızımız Güneş, zaman zaman patlamalarla çevresine çok güçlü radyasyon yayabiliyor. Bu patlamaların şiddetli olması, radyasyonun kuvvetini ve kat edebildiği yolu doğru orantılı olarak etkiliyor. Bu olay, geçtiğimiz günlerde iki kez şiddetli bir şekilde meydana geldi. Üstelik güneş patlamalarının etkisiyle, dünyanın bir bölümündeki radyo dalgaları olumsuz etkilendi, kesintiler yaşandı. NASA, bir patlamanın anını da resmi Twitter hesabından paylaştı. yedi Ağustos'taki patlama, güneş patlamaları sınıfları arasından en şiddetli kategori olan X'te listelendi. Bir diğer deyişle pik akı aralığı, metrekare başına on ila dört watt'tan fazla olarak ölçüldü. Tam olarak yüz birinci beş gücünde olduğu tespit edildi. Bu olay sonrasında A B D, Kanada ve Pasifik Okyanusu üzerinde radyo kesintisi yaşandığını paylaştı. Bir önceki patlama ise beş Ağustos günü yaşandı ve bu patlama, yedi Ağustos'takinden bir tık daha güçlüydü. NASA, patlamanın yüz birinci altı olarak kategorilendirildiğini paylaştı. Uzay hava durumu tahminleri ayrıca, birkaç gün önce beş Ağustos'ta patlak veren birleşik bir yamyam, koronal kütle fırlatmasının atmosferimizi bir bakışta kırpacağını tahmin ediyordu. Hala geç gelen bir güneş fırtınasına yol açabilecek olsa da, tahminciler artık bunun tamamen ıskalamış olabileceğinden şüpheleniyorlar. Güneş, Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleşmesi öngörülen on bir yıllık faaliyet döngüsünün zirvesine doğru yükselirken, bu tür güneş davranışının önümüzdeki aylarda artmasını bekleyebiliriz. Güneş, on sekiz aydan uzun bir süredir sürekli olarak günlük patlamalar yapıyor, ancak kesinlikle artıyor. Haziran ve Temmuz'un her biri, güneş patlamaları için sahip olduğumuz en güçlü sınıflandırma olan X sınıfı bir parlama gördü. Ayrıca, Temmuz ayında, neredeyse her gün, en güçlü ikinci olan M sınıfı bir parlama kaydettik. Ağustos ayının yarısına bile gelmedik ve şimdiden her gün iki adet X sınıfı ve M sınıfı işaret fişekleri gördük. beş Ağustos'ta, bir yüz birinci altmış üç işaret fişeğine ek olarak, iki adet M sınıfı işaret fişeği ve dokuz adet daha az güçlü C sınıfı işaret fişeği gördük. Kesinlikle ilginç güneş zamanlarında yaşıyoruz. yedi Ağustos'ta radyo kesintilerine neden olan yüz birinci beş sınıfı parlama, güneş diskinin tam kenarında, görüş alanından uzaklaşmak üzere olan bir güneş lekesi bölgesi tarafından yayınlandı. Yine de, dünyayı öyle bir güçle vurdu ki, Kuzey Amerika kıtasını ve Pasifik Okyanusu'nu bir radyo kesintisiyle vurdu. beş Ağustos parlaması da diskin kenarından meydana geldi. Şimdiye kadar, gerçekleşmiş olmalarına rağmen hiçbir radyo kesintisi rapor edilmedi. Bununla birlikte, beş Ağustos koronal kütle parlamasına, milyarlarca ton mertebesinde büyük miktarlarda malzemenin, Güneş'ten Güneş sistemine fırlatıldığı koronal kütle püskürmelere eşlik etti.
beş Ağustos'ta Güneş'in yaydığı şey yamyam koronal kütle parlaması olarak bilinir. Bu, iki patlamanın nispeten hızlı bir şekilde art arda meydana geldiği zamandır ve birinciden daha hızlı hareket eden ikinci patlama, selefini geçip onu kapsıyor, bu da Güneş sisteminde dolaşan daha güçlü bir plazma ve manyetik alan dalgasıyla sonuçlanıyor. Güneş'in kenarından yayıldığı için, bu patlamanın dünyaya vermesi beklenen darbe, bir bakış açısıdır. Ancak bir yamyam koronal kütle fırlatması, bir cam darbesinin bile oldukça ağır bir jeomanyetik fırtına yaratması bekleniyor. Bu, gelen güneş malzemesiyle bir enerji alışverişinin neden olduğu, dünyanın manyetik alanında geçici, ancak oldukça önemli bir bozulmadır. Aslında, manyetik alan, dünyayı tam darbeden korumak için oldukça iyi bir iş çıkarıyor, bu nedenle günlük hayatınızda fazla bir şey fark etmeniz pek mümkün değil. Ancak geceleri bizi bir görsel şölen bekliyor olabilir. Dünya atmosferiyle etkileşime giren parçacık akışının Alaska, Kanada ve kuzey kesimlerinde muhteşem bir aurora gösterisi yapması bekleniyor.